Evet efendim, fizik tedavi ve re- rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Gülçin Gülşen bizimle beraber, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Ee, demin siz de duydunuz değil mi? Yani doksan bin tane kadının kemik kırığından, kalça kırığından ölümü konuşuluyor.
Evet.
Bugün Amerika'da hakikaten inanılmaz bir rakam ve kimse ne yapacağını bilmiyor. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Doğru bilgileri doğru kullanmamız lazım. Bir anda parlayan bir alev e, ortalığı bir sardı ve herkes hormonlarını bırakmıştı. Ama bugün, tabii buyurun.
Evet, pardon, araya girebilir miyim?
Tabii.
Ben de bir fizik tedavi uzmanı olarak hakikaten kalça kırıklarının insan yaşamını nasıl bitirdiğine çok fazla şahit oldum ve kemik erimesinde hakikaten hormonların önemi hiçbir ilaçla değişemeyecek kadar önemli. Her zaman hastalarıma da şunu söylerim, bir kadın doğum uzmanının kontrolünde mutlaka e, menopozdan sonraki ilk beş yılın sonuna kadar hormon tedavisine devam edin diye ve sakıncaları zararlarındansa yararları çok çok daha fazla diye her zaman her zaman evet bu
O teraziyi çok güzel tartmak lazım gerçekten.
Ben onu hep ne gibi düşünüyorum biliyor musunuz?
teraziyi iyi değerlendirmek.
Mesela diyorlar ki işte kalsiyum alın kemiklerinize. Kalsiyum alın da şöyle düşünün, bir duvar örüyorsunuz.
Hı hı.
Duvarda kalsiyum tuğlalar. Tuğlaları üst üste koyuyorsunuz.
Ee,
İyi de araya bir şey koymazsanız dolgu malzemesi durmuyor gibi.
İşte e, zaten şimdi kalça kırıklarının bir kısmı da bu yanlış kalsiyum kullanımına bağlı. Çünkü ka- yanlış kalsiyum kullanımı kemiklerde kireç birikimine yol açıyor ve bu da kalçalarda hem kırıklara hem de kireçlenme sonrası oluşan protez ihtiyaçlarına sebep oluyor. Onun için kalsiyum
Yani biz sağlam yapalım diye kalsiyum alırken
kaş yaparken göz çıkarmaktan
çok yanlış. Şimdi bizim toplumumuzda nasıl bir görüş var? Ee, ben menopoza girdim, hemen bir suda eriyen kalsiyum. Halbuki ne oluyor? Bardak doluysa, kemiklerimiz kalsiyuma doygunsa bunlar birikerek yeni kemik oluşumlarına sebep oluyor ve son derece yanlış. Eksikse takviye etmek gerekir.
eksikse takviye etmek lazım. Evet. Yani bunlar çok önemli bilgiler çünkü e, ne olacak, at suya bir tane şey eriyen kalsiyum, her gün bir tane iç, değil mi?
Çok önemli. Evet.
Genelde hatta doktorların bile söylediği bu ki mutlaka bakmak lazım.
Evet. Evet.
Kemik yoğunluklarına bakmak lazım bunlarla.
Kesinlikle.
Peki bugün fibromiyaljiyi konuşacağız. Ben şöyle diyorum. Fibromiyalji herhalde son yıllarda migrenle böyle atağa geçti.
Hı hı.
Migrenle baş başa çekişiyor,
yarışıyor.
Evet, evet.
yarışıyor. Kadınlarda hangisi daha çok, hangisi hayatlarını daha karartıyor?
Hı hı. Hı.
Herhalde fibromiyalji biraz da öne geçti gibi geliyor, değil mi?
Fibromiyalji son yıllarda teknolojik gelişmelerin ve e, çağımızın hastalığı oldu aslında. Migren de aslında, migren tablosu da fibromiyalji içinde yer almakta.
Burada fibromiyaljiye yol açan sebepler çok önemli. Eskiden biz hep kadınlar, kadınlar, kadınlar derdik. Şimdi son yapılan çalışmalarda eskiden erkeklerde yüz fibromiyaljinin e, onu gözükürken şimdi erkeklerde yüzde kırka kadar oran çıktı.
Gene birbirini yakaladı yani oranlar.
Birbirini yakaladı. Ee, burada çünkü sadece hormonal sebepler ön planda değil. Yine teknolojik kirlilik, e, radyasyon kirliliği yanı sıra lenf dolaşımındaki e, bozukluklar, yine ağır metaller özellikle son çalışmalarda sorumlu tutuluyor. Ağır metaller lenfatik sistemle atılamadığı için bunlar birikerek kas içinde ağırlı tetik noktalara yol açıyor. Bunların birikmesi de artık kadın erkek farkı çok gözetmiyor.
Yani aslında eskiden kadınlarda olan şey biz öyle bir hale getirdik ki çevre kirliliğiyle onu öyle bir hale getirdik ki hepimiz eşit etkilenir olduk yani.
Evet, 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 evet,
Peki ağır metaller dediniz. Şimdi oradan bir girelim.
evet,
Şimdi önce bir fibromiyaljiyi söyleyelim. Yani fibromiyalji tam olarak nedir?
evet.
Tanımı çok karmakarışık.
Hı hı.
Ben ilk
Evet.
Evet.
fibromiyaljinin tanımına baktığımda hocam çok şaşırmıştım.
Hı hı.
O kadar çok belirtisi var ki ve başka hastalıklarla da karışabilecek belirtileri de var herhalde.
Hı hı. Evet, fibromiyalji nedir dersek, e, öncelikle fibromiyalji özellikle karşımıza yaygın kas iskelet sistemi ağrılarıyla çıkmakta.
Hı hı.
Burada baş ağrısı, çene ağrısı, e, kollarda, sırtta, omuzda ve kalçada ağrıyla karşımıza çıkmakta özellikle.
Hı hı.
Ve hastalar boyun ve bel fıtığı diye gidip ameliyatlar olmakta. Yine e, kasların olduğu bütün sistemleri tuttuğu için karın ağrısı şeklinde, idrar yollarında problemler şeklinde de karşımıza çıkmakta. Ve bu sebeple ameliyat olan hastalar problemlerine çözüm bulamayınca daha sonrasında fizik tedavi kliniklerinde hassas noktaların tespit edilip bunların tedavi edilmesiyle bütün sorunlarından kurtulmaktadırlar.
Hocam aslında şöyle, pardon Aytuğ sözünü kestim ama şöyle bir şey var o zaman.
Tabii yok.
Hı
Yani teşhisi çok kolay bir şey değil. Yani e, siz bir kas ağrısıyla doktora başvurabilirsiniz ama bambaşka teşhislerle e, tedaviler uygulanabilir size ve hiçbir sonuç almadan, hatta bazen hiç gereksiz yere tedaviler olarak evinize dönebilirsiniz.
hı. Evet. Evet.
O zaman teşhisi zor bir rahatsızlık diyebilir miyiz hocam?
Teşhisi zor bir rahatsızlık. Bir de fibromiyalji ile ilgilenmeyen hekim arkadaşlar tarafından da çok fazla atlanmakta.
Hı hı.
Neden? Hastanın şikayeti gözlenmekte. Mesela bir göz hekimine giden hasta göz doktoru tarafından gözünde kuruluk var diye tedavi verilmekte veya bir çene ağrısıyla diş hekimine başvurunca yıllarca aparey kullanan hastalarımız var.
Hı hı.
Halbuki olay e, gösterelim tablomuzda da mesela maseter kasında şu bölgede, E, şu bölgedeki maseter kasındaki şu tetik noktanın ağrılı spazmından dolayı hasta bütün bu bölgede ağrı hissetmekte. Ağzını açıp kapayamadığı için de diş hekimleri çene eklemi, evet bu bölgede Halbuki olay sadece şuradaki tetik nokta.
Şu bölgede mi hocam?
Bu tetik noktayı çözerseniz,
O ışığımız, ışığımız çok gözükmüyor ekranda da.
Gözükmüyor evet hocam, çok ışık yok.
peki şu tetik, tamam, şuradaki tetik nokta bütün bu bölgede ağrıya yol açmakta ve ağız aç, bu kaslarda kasılma ve kısalma sonucunda ağız açıklığı etkilenmekte.
Şöyle sizi kenara doğru alayım.
Ağzını açmakta, çiğnemekte, yutmakta zorluk çekmekte, e, iyi çiğneyemediği için. Daha sonra e, senelerce aparey takıp sorununa çözüm bulamayınca psikiyatristlere gitmekte, psikolojik bir kasılma var diye çenesinde e, e, gıcırdatma, diş gıcırdatma ortaya çıkmakta.
Hı hı hı.
Yine değişik bölgeleri tutarak e, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi mesela hastada e, şu bölgedeki tetik noktaların etkilenmesiyle baş ağrısı ortaya çıkmakta.
Hı hı. Hı hı.
Hasta baş ağrım var diye nöroloji kliniklerinde migrenim var diye tetik nokta burada.
Halbuki tetik nokta şöyle gösterelim. Boynunda şurada.
Siz bu noktayı tedavi ettiğiniz zaman aslında bütün olayı çözmüş oluyorsunuz. Bu hastalığın özelliği tetik noktaların tedavisiyle çözüme yaklaşmanız. Yine e, kolumuzdaki belli bir nokta en çok boyun, sırt, e, bel ve kalça ağrıları karşın, e, şeklinde karşımıza çıkmakta demiştik.
Koldaki bir nokta bele vuruyor. Öyle mi anladım hocam?
Hayır hayır. Koldaki bir nokta mesela kolumuzun sadece bir noktası ama hastamız e, bu noktayı bilmiyor aslında.
Hı hı.
Böylece yayılan bir kol ağrısı şikayetiyle hekime başvuruyor ve bunun neticesinde işte epikondilit tedavisi görüyor, dirsek ağrısı sebebiyle
Hı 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 hı.
Hatta kalp, kalp, kalp bile bakılabilir
ateller takılıyor.
Evet.
yani. Sol taraftaysa.
Her türlü her türlü araştırmalar yapılıyor.
Sol tarafsa doğru.
Fakat bir sonuca ulaşamayınca da hastalar psikiyatriste yönlendiriyorlar.
Şimdi burada aslında şöyle bir şey oluyor. Şimdi mesela e, hanımlar burada olduğu için sorayım. Hamilelik geçirdiniz. Hamilelik sırasında etrafınıza baktığınızda yolda yürürken çok hamile görür müydünüz? Genellikle insan görür. Ya da çocuk doğduğu zaman ya da çocuk doğuracağınız zaman yolda pusetlileri görürsünüz değil mi? Bebek arabalıları görürsünüz.
Algıda seçicilik mi?
Algıda seçicilik. Şimdi düşünün, bir göz hekimine gittiğinde göz hekiminin işi bütün gün gözle uğraşmak.
Evet.
Konsantrasyonu o noktada. O noktadaki her şeyi görüyor ama etraftaki diğer bulguları görmesi biraz daha zor oluyor.
Zor oluyor.
Ya da işte başka bir şeyle uğraşan, mesela şöyle düşünün. Beliniz, bacağınız çok fena ağrıyor. Gidiyorsunuz M R çektiriyorsunuz ve M R'da bir de fıtık görüntüsü var.
Bel fıtığı.
Hadi bakalım buyurun ameliyata. Halbuki belki de tamamen bir fibromiyalji.
Evet.
Onun için e, ben hep şunu söylüyorum.
Evet.
İnsanın bütün vücudunu derisi gibi saran bir de kaslar var. Yani bu kadar yaygın bir şey bir tek o. Kaslarınızı ya egzersiz yapacaksınız, sağlıklı tutacaksınız, ya mesela masajla bir şeyle rahatlatacaksınız, ya da bir sıkıntınız oldu önce bir fizik tedaviye gideceksiniz.
Evet.
Bir elden geçirecek bu kas ağrısı mı değil mi? <laughs> Sonra karar vereceksiniz. Çünkü Yukarıdan aşağı doğru gitmek lazım.
Doğru.
Yani iç sistemlerden önce değil mi? Dış sistemlerden tabii çok daha fazla ağrı olabilir.
Dış sistemler. Burada özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi teknolojik gelişmeler ilerleyince hastalarımız ne yapıyor? Boynum ağrıyor. Gidip boyun e, M R'ı çektiriyor veya tomografi. Ondan sonra benim boyun fıtığım var diye hekime başvuruyor. Hekim de ona yönelik, aa senin çok ileri düzeyde bir fıtığın var, ameliyat edebiliyor.
Hadi ameliyat.
Daha sonrasında hastanın şikayeti geçmeyince doktor doktor dolaşıyor.
Hı hı.
İkinci ameliyatlar, üçüncü ameliyatlar, ben yedinci kez bel fıtığı ameliyatı olan hasta gördüm.
Yedi kez.
Yedinci kez
Vay.
Yılmamış hakikaten yani.
ameliyat olan hasta ve sekizinci kez de gelmişti.
Nasıl bir acıysa.
Ben artık ameliyat olmak istemiyorum diye. Fakat tabii bizim de tedavi edebileceğimiz boyutu geçmişti artık.
Hı hı.
Her ameliyatla aldığı bir doku yaralanması sonucunda.
Peki bu fibromiyajda şimdi siz tetik noktaları gösterdiniz.
Evet.
Bu tetik nokta dediğiniz şeyde kasın içinde ne oluyor?
Burada kasın içinde öncelikle bir ağrılı uyaranlarla bir kas spazmı meydana geliyor.
Kas kasılıyor noktada.
Kas kasılıyor. Kas kasıldığı zaman içinde bir takım dokuya zarar verici maddeler salgılanıyor. Sonra küçücük e, doku hasarı, düşünün ki düştünüz, diziniz yara oldu. Önce kanamalı yara, sonra kabuk bağlıyor. Bunun gibi önce bir kanama oluyor orada, sonra kabuk bağlıyor olarak düşünün. Bu tedavi edilmedikçe bu kabuk büyüyor, büyüyor, büyüyor ve derindeki dokuları da tahrip etmeye başlıyor. Bu şekilde öncelikle oluşan küçücük bir e, fındık kadar nokta ceviz büyüklüğüne geldiği zaman hem etraftaki kasları kısaltıyor hem de bir takım maddelerin salgılanımıyla sistemik bozukluklara yol açıyor.
Yani aslında o küçücük şey iyileşirken kendi kendine yaptığı o büyük şey etrafındaki bütün kasları etkiliyor ve oradan çevreye müthiş bir ağrı sistemi yayılıyor.
Çünkü ağrı yolları var beynimize giden. Bizim ağrıyı algılamamıza sebep bu iyiciklerin, kas iyiciklerin içinden çıkan, uyarıyla çıkan bir takım e, yollarla beynimize gitmesi ve beynimizden buna reaksiyon oluşması.
Peki, evet efendim, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Gülçin Gülşen bizimle beraber ve konuklarımız var. Ercüment Bey, Binnaz Bey, Binnaz Hanım, Binnaz Bey.
<laughs> Gözlükleri tak.
Gözlükler beni şey yaptı. Gözlükten konuşamaz oldum.
Şaşırdık.
Efendim gözlükleri taktık. Bunlar lazer gözlükleri. Ee, birazdan uygulama yapacağız.
Yakışmıştı ya.
Evet iyiydi ama dediğim gibi dilim şaşırıyor gözlüğü takınca. Ee, biz fibromiyaljiyi konuşuyoruz. Reklamlardan önce de konuştuk. Fibromiyalji kaslarımızın içinde küçük tetik noktalar oluşuyor. Önce orada bir küçük hasar oluşuyor dedi hocamız. Sonra o biraz kabuklanıyor, büyüyor. Yani kendini iyileştirmeye çalışırken biraz daha büyük bir şey oluyor. Ve o sırada bütün kasa yayılan, ardından vücudun çeşitli yerlerine yayılan ağrılar oluyor. Nasıl tedavi ediyoruz? Yöntemlerden bir tanesi bir lazer yöntemi. Hemen onu görelim. Burada da Burcu Hanım var bizimle beraber.
Buyurun gözlüğünüzü ben size vereyim.
Siz de hoş geldiniz.
Ben şöyle geçeyim.
Evet. Ee, Kıvanç Öktem, fizyoterapistimiz. Kıvanç Bey ne yapacaksınız?
Ee, şimdi öncelikle tetik noktayı bulacağız.
Siz de alayım hocam böyle.
Elimizle e, uygulama sırasında yapacağımız, uygulama yapacağımız bölgeyi arayacağız. Elimizle dokunarak e, hastadan aldığımız tabii direktiflerle ve hocamızın söylediğine göre.
Tamam. Ah, ah mı diyor?
Ah diyor.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Ah diyor.
Yani o noktaya basınca ah diyor, siz anlıyorsunuz yani.
Kesinlikle.
Bir tek o kadar değil tabii ama evet.
Tabii. Ama elinizin altında bir şey hissediyor musunuz?
<laughs> Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Hissediyoruz tabii. Hissediyoruz. Yani dokudaki düzenin bozulmasını hissediyorsunuz. Doku tabii.
Bir gösterir misiniz bize nasıl mesela bakıyorsunuz tetik noktaya?
Mesela e, doku normalde, şunu verebilir miyim?
Gözümü
Doku normalde belli bir düzende ve belli bir akışta gider. E, bu akışı bozan etmenleri parmağınızın ucunda hissedebilirsiniz. Gerekli eğitimi aldıysanız.
Yani kasın normal gidişatında böyle bir düzgün gidişat varken arada bir yoğunlaşmayı hissediyorsunuz.
Ee, yoğunlaşmalar olur. Evet, yoğunlaşma olur ama bu derinliğine de bağlı, doku derinliğine bağlı. Yani hangi derinlikteki dokuda bozulma olduğuna bağlı. Çok yüzeyel dokularda olduğu zaman o zaten kolay, hemen hissedilir.
Peki ben hocama bir şey sormak istiyorum. Hani eskiden beri şu vardır. Evde herkes birbirine der ki ya şurama bir bastırıversene.
kulunç yaptın derler.
Kulunç, yani kulunç olması da şart değil. Sırtında, omzunda, bir yerinde. Yani içimizden hep o gelir. Öyle bir şey var ki burası oyuluyor. Bir bassana şuraya deriz. Bu öyle mi?
O fibrozittir işte.
Bu doğru bir his midir yani?
Evet, evet, o doğru bir histir. O çözüldüğü zaman rahatlarsınız çünkü. Minikse bir doku e, bozulması şeklinde elinize gelir. Büyümüşse küçücük bir ceviz, e, toparlak bir e, kitle şeklinde elinizi bastırdığınızda gelir elinize.
Çünkü onun hep ezilmesini isteriz ya böyle sırtımızda.
Evet, evet.
Siz de o tip bir aslında onun küçüğü daha
Yani bu aslında daha çok damarı da içine alan tarz e, oluyor. Yani fibrozit dediğimiz olayda damar içine girmemiştir sıkışan kasın. Burada damarı da içine alır ve ağrılı uyaran oluşturur. Yani e, bu beslenmeyi bozar ve bütün bu çevreye yayılan ağrılar olur.
uu, iyice artık yani beslenmeyi de bozuyor oradaki.
Yayılan ağrı yüzünden de tam noktayı bulmak zordur. Yani nereden kaynaklandığını tabii tabii.
Orası mı burası mı? Evet.
Yani hasta bir yerini size tanımlayabilir ama orayla hiç alakası olmayan bir yerdedir belki.
Hı hı.
Onun için sizin mutlaka muayene edip bak. Peki şimdi bakalım Burcu Hanım'la mesela noktayı bulalım.
Muhakkak bakmamız gerekiyor. Mesela onu bulabilmek için önce
Şimdi lenfatik,
Rahatlıkla ah diyebilirsiniz.
lenfatik sistemdeki toksinlerin atılma yolu kaslardır aslında. Kaslardan atılırken bu tetik noktalardan
şurada.
Evet.
atılamazsa orada toksik maddeler birikerek de büyür bu fibrozitler.
Anladım. Yani bizim ak kan dediğimiz lenf sistemi e, kaslar yoluyla içindeki kirlili maddeleri atıyor ve burada da birikiyor.
Evet. Evet.
Ve evet dedi Burcu Hanım, değil mi? Buldu mu nokta?
<laughs> Evet, şu anda
Evet.
Evet, fazla bastırmayın,
bu.
Kas,
evet dedim diyor. Evet. <laughs>
kasın uzamış olduğu haldeyken en rahat hissedilen şey oluyor.
Yani kası uzatıyorsunuz boynu, boynu uzatarak, değil mi?
Bu belli bir miktar, evet uzatıyorum. O daha çok ikinci kademe grup kaslarının o civarda sanırım.
Peki hemen o zaman uygulamamıza geçelim.
Buyurun.
Tamam.
Siz takın isterseniz.
Bu hastamız takıyor.
Öyle mi?
Evet.
E ama o görmüyor ki.
O takıyor çünkü aslında kapalı bir odada yapılıyor bu.
Ha.
Kapalı bir odada yapılırken de e, ışık
Yansıma.
Yansımasını.
yansımasın diye gözlük takılması gerekiyor.
Tamam. O zaman siz yapın, biz de bakalım. Biz böyle böyle yapalım.
Tamam.
Işığa bakmayın.
Tamam.
Bizim hastalarımız meraklı olduğu için ne yapılıyor diye bakarlar ya böyle.
<laughs> Arkayı dönüp.
Peki. Biz e, ekrandan seyredelim o zaman kendisine.
Şimdi lazerli bir uygulama mıdır hocam?
Noktayı bulduk. Evet.
Burcu Hanım'ın hikayesi de ilginç aslında.
Evet.
Şimdi onu da soracağım şu işlem yapılırken. Şimdi Burcu Hanım işlem yapırken bize anlatır mısınız lütfen? Siz neydi şikayetiniz? Nasıl başvurdunuz?
Şiddetli boyun ağrısı, e, kol ağrısı, sağ tarafıma yayılan ve kolumda karıncalanma, uyuşma e, ve kuvvet kaybıyla. E, evet, boyun fıtığı teşhisi kondu ve e, hani ameliyat olması gerektiği, e, oraya bir platin e, takılacağı söylendi.
Tamam, boyun fıtığı olmuşsunuz siz.
Fakat ben tabii ki <laughs> olmak istemedim. E, bunun için araştırdım. Tabii İzmir'den geliyorum bu arada, onu da tekrar belirteyim. E, ve daha önceden doktor hanıma e, tedavi olmuş bir tanıdığımın tavsiyesiyle telefonla bağlantıya geçtim. E, doktor hanım tetkiklerimi e, görmek istedi. Onları gönderdim. E, daha sonra da geldim.
Peki soralım hocaya. Şimdi en iyi yol, hasta kazanmanın en iyi yolu başka bir hastanın referansıdır. Bundan daha sağlamı yoktur zaten.
Evet, evet kesinlikle.
Evet.
Peki size geldi ve denmiş ki Burcu Hanım'a sen boyun fıtığısın ve ameliyat olacaksın.
Evet.
Siz gördüğünüzde ne teşhis koydunuz?
Bizim aslında Burcu Hanım kendisi ameliyatsız boyun fıtığı tedavimizi araştırarak bize ulaşmıştı. Ben de M R'larını istedim. M R sonuçlarını il dışında yaşadığı için. M R sonuçlarına baktığımda kendisinin ameliyatlık olmadığını, boyun fıtığını tedavi edebileceğimizi söyledim. Yine de tedavisini belirlemek için muayene bulgularının önemini kendisine belirttim. Ve geldi İstanbul'a. Geldiğinde muayene bulgularını değerlendirdiğimde şikayetini oluşturan ve sağ kolundaki güçsüzlüğü yapanın boyun fıtığı değil, sağ koluna giden sinirlere ve damarlara baskı yapan, orada brachial, tam bu bölgedeki brachial plexus dediğimiz bölgeye bası yapan kas spazmı olduğunu saptadım. Ve o bölgeyi tedavi ederek sağ kolundaki güçsüzlüğü ve boynundaki ağrıyı sekizinci seansta olmasına rağmen yüzde altmış düzeyinde azaltmayı.
Şu an çok iyi.
Şu an çok iyisiniz.
Gerçekten. Yani e, şöyle ki ben İzmir'den gelmeden önce sabah üç, akşam üç, altı tane ağrı kesiciyle yine de ağrılarımı dindiremez durumdaydım ve e, şu anda bir tane bile almıyorum.
Ne diyorsunuz? Yaşamın kalitesini çok bozan bir şey bu değil mi? Hep onu düşünüyorsunuz başka.
Kesinlikle hani iş koşullarımı e, zaten hani muhasebeciyim, bilgisayar başında çalışıyorum.
Hı hı.
Uyku düzenimi e, tamamen olumsuz etkiledi. İş yaşamımı olumsuz etkiledi. E, hiçbir iş yapamaz haldeydi.
Ağ- ağrı kesicilerin yan etkisini hiç konuşmayalım bile değil mi?
Kesinlikle hani onu zaten <laughs>
Midenize verdiği.
Aslında yani bu gerçekten belki de işinizden kaynaklanan bir şey. Ee, onu da hemen diğer konuklarımızla konuşayım. Siz oradan işleme devam ederken Binnaz Hanım, sizin şikayetiniz nedir?
Tamam.
Benim şikayetim on senedir ellerimde uyuşma vardı, ağrılar vardı. Ee, ondan sonra psikiyatriye bile gittim, tedavi gördüm.
Bir şey soracağım şimdi bu arada. Genellikle şöyle oluyor. Demin hocamız da söyledi onu. İnsanlar gidiyorlar. Bu işte beyin cerrahi bakıyor, o nöroloji bakıyor, o bakıyor, bu bakıyor.
Evet.
Tedavi olmayınca e sen bir psikiyatriye git deniyor.
Evet.
Sen bir psikiyatriye git, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Hastalık hasta isimlerini.
Sonucu, evet, sonucu herkes bir psikiyatride alıyor.
Evet.
Halbuki bunlar aslında çok objektif şeyler, çok nesnel, somut şeyler. Yani sonuçta elleriniz uyuşuyor.
Aynen.
Sonuçta ağrılarınız var.
Evet.
Yani bunun bir sebebi olmalı. Ee, yani ben o arada atlanan zincir halkasını hiç anlayamıyorum. Yani fizik tedavi diye bir şey var arada. Çünkü yıllar içinde şunu gördüm. Fizik tedavi çok derdimize derman oluyor. Aslında sandığımızın çok ötesinde. Çünkü bir yerimizdeki bir kas ağrısı bize hayatı dar ediyor.
Evet.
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 Sonra uyuşmalara da gittiniz.
Sonra e, her yere çok gittim doktorlara, olmaz. Sonra Gülçin hocamıza geldim bir tavsiye üzerine. E, ondan sonra fizyoterapiste işte tedaviler gördüm. İlaçları da bıraktım artık. Daha iyiyim.
Zaten herhalde burada tedavinin başarısı şu ağrı kesici ilaçları
Evet.
Kurtulmak.
bırakmakla gözüküyor, değil
Evet, çok önemli.
Ay evet,
mi? Yani
Evet, çok önemli.
süper.
onları bırakınca hayatın kalitesi geliyor. Ercüment Bey, sizin
Evet, e, ben e, boyundan değil çok ciddi derecede bel rahatsızlığı çeken bir hastaydım. E, şu anda iyi görünüyor.
işiniz ne? İşiniz nedir?
Ben otomotiv sektöründeydim senelerce. Yine masa başında, bilgisayar başında çalışan bir kişiyim.
Hı hı hı.
E, işin getirdiği stres herhalde çok fazla yükledi, öyle düşünüyorum. E, şu anda çok iyiyim ama hani böyle iyi göründüğüme bakmayın, altı ay yerde yattım ben. Yani evet, altı ay yerde yattım.
altı ay düz yerde yatır.
Yattığım zaman on beş kilo verdim. Sağ bacağımla sol bacağım arasında da altı santim incelme oldu. E ama şimdi buna bakarsanız çok iyiyim. Yani her şeyi yapabilecek durumdayım. E nasıl oldu? Ben e, doktor doktor dolaştık. Yani e, birçok dolaştığımız doktorda kesinlikle ameliyat olman lazım. Çünkü dört omurda sıkışma var dendi.
Ercüment Bey çok özür dilerim. Şimdi burada tabii doktor doktor yani doktorlara da şöyle yapalım.
Buyurun.
Ama bu tıp kitaplarına da baksanız bir bacak öbür bacağa göre incelmişse, altı tane omurda baskı varsa, siz yerden başka bir yerde yatamıyorsanız yani yüz doktora gitseniz doksan dokuzu ameliyat der zaten.
Evet.
Yani
Evet.
Evet.
bu da biraz doğal değil mi hocam?
Ama klinik muayene olmuş olsa, öncelikle klinik muayene sonra tetkik istense demezler. E, tablodaki piriformis kası gösterebilir miyim?
Tabii.
Tabii.
Piriformis kasına, yani şu bölgedeki tetik noktası e, vardı Ercüment Bey'de.
Şu kalçanın üstündeki tetik noktası.
Şu kalçanın üstündeki ve evet ve bu tam siyatik sinirin kalçadan çıkış noktasıdır.
Yani şöyle şöyle bir yere mi denk geliyor? Evet.
O noktaya olan basıyla siyatik sinirinin çalışmasını engellemişti. Yapılan E M G'lerde de sanki bel bölgesinde siyatik sinire bası varmış gibi e, siyatik sinirin işlevselliğini kaybettiğini göstermişti. Biz ne yaptık? Biz bu bölgedeki tetik nokta şu şekilde ağrılarına sebep olmaktaydı.
Biz e, tetik noktasını bularak bu noktayı tedavi ettik. Daha sonrasında da bası altında kaldığı sürece incelen bacağını güçlendirmekle ilgili tedavi yaptık. Yani sadece bu noktayı çözüp sonra bırakmıyoruz. Oluşan hasarı da tedavi etmek önemli.
Evet.
Peki şöyle alayım Ercüment Bey sizi.
Buyurun.
Ee, bacak eskisine döndü mü?
Tabii döndü yani şu anda e, ölçülerde de yani çok güzel değil hani göstermek <laughs> e, şu anda tabii ölçüler de doğru.
Tabii biz görmüyoruz pantolondan ama. <laughs> Çünkü altı sant kaç santim dediniz?
altı santim inceldi.
altı santim çok ciddi bir fark.
E hocam düşünün altı ay bir insan yerde yatarsa felç demektir.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ve ben bunu ameliyatsız atlattım. E, hocamın da dediği gibi tam o kalçanın üstündeki olan bası bacağımın şu sağ üstüne de vuruyordu.
Bütün tüm bacağınıza vuruyor.
Ama çözüldü Allah'a şükür yani.
Peki ben müsaade ederseniz Kıvanç Bey'e bakmaya gidiyorum. Burcu Hanım'ı tedavi ettiniz mi bu arada?
Evet, e, dört noktaya yaptım e, şu anda. Zaten dört beş noktadan fazla noktaya yapamıyoruz. E, gereğinden fazla dokuda aşırı ısınmaya neden olacağı için.
Bu lazer ısıtarak mı çözüyor bu işi?
Ee, Kıvanç Bey izah etsin istersen.
Tamam peki.
Bir tek ısıtarak değil, aslında biyomekanik ve biyokimyasal etkileri var. E, geçtiği dokular üzerinde e, hücre düzeyinde hücrenin rejenerasyon dediğimiz, yani yenilenme, <laughs> aynen yenilenme sürecini hızlandırıyor ve aslında tetikliyor onu.
Yenilenmesini sağlıyor.
Yani bir anda hızlandırıp olayı çözmüyor. Ama sizde o yenilenme süreci bir başlamış oluyor.
Bir mekanik vibrasyon yapıyor o bölgede.
Ee, o vibrasyon da bütün doku üzerinde yayılan bir titreşime neden oluyor. O titreşimle birlikte hücre düzeyinde dolaşım artıyor ve oksijenlenmesi artıyor aslında hücrenin.
Neler olduğunun farkında mısınız size?
<laughs> O, o kadarını ben bilmiyorum ama ben yaşadığım rahatlığın farkındayım hakikaten.
<laughs> De, de, detayı ilgilendirme, sonucu ilgilendiriyor diyorsunuz.
Yani bu şu kolumu hareket ettirmem bile benim için şu anda çok güzel.
Bir şey soracağım. Burcu Hanım gibi birisinin rahatlaması için kaç seans gerekiyor? Kaçar dakikalık?
Hastaya göre ve tutulum düzeyine göre değişiyor.
E, ortalamayı soruyorum.
Burcu Hanım sekizinci seansta yüzde altmış düzeyinde iyileşti.
Evet.
Ortalama on beş seans.
on beş dakika. Kaç dakika sürüyor seansı?
Orta, e, yaklaşık bir saat sürüyor. Ondan önceki doku hasarının kaç sene boyunca olduğu bunların hepsi önemli. Maksimum on beş seans. Ama geçenlerde bir piriformis basısı yeni oluşan bir hastamızı tek seansta üç aylık
Evet. Evet.
Yani hasar oturmamışsa daha henüz yeni
ağrısından, evet,
Oturmamış. Akutsa. Heh.
oluyorsa, evet akut.
ve üç aydır çok zor yürüyen bir hastaydı. Tek seansta kapıdan çıkarken inanamadı. Bir daha gelir miyim, bir daha olur mu? Ve kaç ay geçti değil mi?
Evet.
Tekrar olmadı şikayeti.
Evet. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Gülçin Gülşen. Çok teşekkür ederiz. Kıvanç Öktem,
Çok teşekkür ederiz Kıvanç Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
fizyoterapistimiz.
Hocam çok
Burcu
Ben teşekkür
teşekkürler.
Hanım çok teşekkür ederiz.
ederim.
Çok teşekkür ederiz
Geçmiş olsun diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok
İnşallah
geldiğiniz için.
teşekkür ederim.
her şey yolunda gider. Efendim sizlere de Binnaz Hanım ve Ercüment Bey'e çok teşekkür
Çok
Teşekkür ederim.
ediyoruz.
teşekkür ederiz.
Buz bulmam.